Hastalıklarımız da geçmiş kuşaklardan gelen bir gen aktarımı sonucu olarak ortaya çıkıyor olabilir. Yaşımız büyüdükçe korku, huzursuzluk, mutsuzluk gibi bize acı veren olayların ve duyguların üstünü örttüğümüzde, dışarıdan beklenen kişi olmaya çalıştığımızda bazı şeyleri hissetmemek için kalbimizi kapatırız. Sınırlar ve duvarlar ve kabuklar öreriz üzerimize. Kalbimiz bilinçsizce kapanır ve duygularımızdan uzaklaşırız. Sağ lob yerine sol lobumuzu kullanmaya başlarız. Bu ilk başta bize iyi gelir. Duygusuz davranmak. Fakat bununla başa çıktığımızı düşünürken üstünü örtbas ettiğimiz şeyler derinlerde, diplerde saklı kalmaya devam eder. Bastırılan bu duygular bilinçaltına itildikçe vücutta hastalık olarak kendini göstermeye başlar. İfade edilmeyen ve bastırılan her sıkışmış duygu bir hastalığı, bir organı etkiler. Hastalıkların kökeninde duygusal ve ruhsal yaralar olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Hastalandığında iyileştirilecek bir beden yoktur. Aslında affedilecek bir hatıra ve teşekkür edilecek bir geçmiş, temizlenecek bir travma, zihin vardır. Ebeveynlerimizle olan yakınlığımız bizim sağlığımızı etkiliyor. Çözülmemiş ruhsal problemler, vücudun miras aldığı ruhsal travmalar, acılar, depresyonlar bir zaman sonra karşımıza hastalık olarak çıkabiliyor. Tansiyon ve Alzheimer gibi. Alzheimer, baş edemediğimiz anlardan dolayı hafızanın ve vücudun ruhu korumak için şalteri indirmesi gibidir. Bu konuyla ilgili Johns Hopkins Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada yaklaşık bin yüz kişi üzerinde elli yıl boyunca bir çalışma yapılmış. Ebeveynlerine duydukları yakınlık hissiyle kanser oranları arasındaki ilişki yakından gözlenmiş. Diğer bir araştırma Harvard Üniversitesi'nde yapılmış. otuz beş yıllık bir araştırmanın sonucunda ebeveynleriyle olan ilişkilerinin insanların sağlığını yakından etkilediği sonucuna varılmış. Ailesiyle ilişkileri çok yakın, sıcak, arkadaşça, tahammül edici ya da gergin veya soğuk kriterler üzerine yapılan araştırmalarda özellikle gergin ve soğuk ilişkiler içerisinde olan annesiyle ve babasıyla gergin ve mutsuz ilişkileri olan insanlar üzerinde yapılan araştırmada yüzde doksan biri orta yaş döneminde kanser, koroner arter hastalığı veya hipertansiyon gibi sağlık problemleriyle karşılaşabiliyorlar. Katılımcıların sadece yüzde beşi sıcak ve yakın olma duygusuyla daha pozitif, daha dinamik, daha motivasyonlu bir hayatta olabiliyorlarmış. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.